Ghosting. Diyelim ki biriyle bir tanışma yemeğine çıktınız, tanıştınız, buluştunuz ve görüşmeye başladınız. Flört aşamasındasınız hala. Her şey iyi gidiyor sizin açınızdan. Aa, çok iyi anlaşıyorum. Sürekli ilgileniyor benimle. Sürekli arayıp soruyor. E, günaydınlaşıyoruz. Her sabah günaydın, her akşam iyi geceler demeden asla günü kapatmıyoruz. Gün içerisinde mümkün mertebe birlikte oluyoruz veya sosyal medyada, WhatsApp'ta beraberiz. Böyle giderken ve siz tam işte aradığım gibi birini buldum dediğiniz sırada birdenbire bıçak gibi kesilir ve kişiye ulaşamazsınız. Sanki sırra kadem basmıştır. Buhar olup uçmuştur sanki. Mesajlarınıza cevap vermez, telefonlarınıza cevap vermez, mail atarsınız maile dönmez. Hasbelkader bir ahbabıyla tanıştırmışsa sizi, ki çok zor, ondan da ulaşamazsınız. Ulaşmak mümkün değildir. Kişinin kendisini neredeyse hayalete dönüştürmesi, hayaletmiş gibi ortadan kayboluvermesi. Özellikle sosyal medyadaki tanışmalar ve flörtleşmelerde, hızlı başlayan ilişkilerde veya yaz aşklarında falan çokça görülür. Her şey hızlı başlar ve karşı taraf birdenbire sanki buhar olup uçar. Karşımızdaki kişinin yaptığı bu bir nevi psikolojik şiddet kendinizi sorgulamanıza yol açar. Önce merak edersiniz. Ulaşamayınca paniklersiniz. Acaba başına bir şey mi geldi diye düşünürsünüz. Araştırmaya, soruşturmaya başlarsınız ama bir sonuca ulaşamazsınız. Dedim ya, sırra kadem basmıştır diye. Sonra dönüp kendinizi sorgulamaya başlarsınız genellikle. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Bilmeden bir hata mı işledim? Veya yanlış bir söz mü sarf ettim ki böyle hayatımdan çıkıverdi? Onu kırdım mı, üzdüm mü acaba diye bir sürece kendinizi sokarsınız. Sakın ha, sakın. Peki öyleyse ne yapmamız lazım hocam bu ghosting durumlarında diye soruyorsunuz ya. Eğer her şey yolunda gidiyorken, hiçbir sebep yokken ve siz tam da aradığım kişiyi buldum galiba diye hayallere ve umutlara kapılmışken bıçak gibi kesip kaybolmuşsa karşıdaki kişi, bunu hatırlayın. Problemli bir kişidir. Size olayın iç yüzünü anlatmaktan aciz, özgüven yoksunu, empati yoksunu, muhtemelen herhangi bir kişilik bozukluğundan muzdarip, hastalıklı bir kişilik yapısıdır. Biraz canınız sıkılsa da kendi hayatınıza dönün, yeni ufuklara yelken açın. İşinize, gücünüze, hayatınıza devam edin. Ghosting bu. Bunların bazısında yeni bir durum ortaya çıkıyor. Birdenbire ortadan kaybolan kişi aradan üç beş ay geçtikten sonra, bazen bir ay, bazen iki ay, bazen bir hafta fark etmez. Kriter şu: hiçbir sebep göstermeden, hiçbir açıklama yapmadan kayboldu. Ghosting yaptı yani. Ve bir hafta geçti veya bir ay geçti. Bir bakarsınız ki birdenbire tekrar yazmaya başladı. Günaydın canım. Sanki hiçbir şey olmamış da her şey devam ediyormuş gibi bir havada. Açıklama yapmaksızın, özür dilemeksizin tekrar her şey normalmiş gibi iletişime, ilişkiye devam etmek istiyor. Buna da zombieing deniyor. Hani Walking Dead'teki gibi dirilen ölüler. Bizim Türkçemizde çok daha güzel bir kelime var. Hortlak. Hortlaklardan uzak durmak lazım. Biliyorsunuz hortlaklardan ne partner olur, ne sevgili olur, ne eş olur.
Hortlarsa eğer ve tekrar iletişime geçerse yapmanız gereken şey sırtınızı dönmek ve hayatınıza devam etmek. Tek bir harfi bile, tek bir cevabı bile asla hak etmiyor. Onu kendi rahatsızlığıyla baş başa bırakın ve yolunuza devam edin. Hazır bu modern zamanlardaki ilişkilerden bahsetmişken, flört sorunlarından bahsetmişken bir de benching denilen bir yaygınlaşmaya başlayan bir kavram var. Yedek kulübesi demek. Olay şu, flörtleşme dönemindesinizdir. Fakat arkadaşı mısınız? Kankası gibi misiniz? Sosyal arkadaş mı? Yoksa sevgili mi? Hani birlikte çıktığınız, ileriye dönük ciddi bir ilişkiyi düşündüğünüz bir konumda mısınız? Asla belli olmaz. Böyle sizi iki arada bir derede bırakır. Bir date'ten bir date'e. Yemeğe çıkarsınız, kafeye gidersiniz, yazışırsınız, konuşursunuz ama adı konulmamıştır. Beklersiniz ki size bir teklif gelsin. E artık birbirimizi tanıdık. Uyumluyuz da, güzel sohbet ediyoruz. E yani flört mü ediyoruz? Sevgili miyiz? Bu bir ilişki mi? Yoksa normal bir arkadaşlık mı? Bu netleşsin diye beklersiniz. Böyle sancı tutar sizi. Ama karşıdaki sizi böyle iki arada bir derede bırakır. Yedek kulübesinde bekletme denilen, benching denilen olay bu. Aynı anda birkaç farklı kişiyle de flörtleşiyordur muhtemelen ki genellikle böyle olduğu görülüyor. Ama bir yandan sizi el altında tutarken bir yandan diğerleriyle de görüşüyor. Hali hazırda size karar vermemiş, boş vakitlerini sizinle doldurmaya devam ediyor, başkalarıyla da görüşüyor. Yani bir başkasına karar verebilir, sizi orada el altında böyle depoda, yedek kulübesinde bekletiyor yüksek olasılıkla. Eğer bir süre geçtikten sonra hali hazırda tanışma faslı, tanıma faslı, sohbet faslı yeteri kadar bu fasıllar geride kalmışsa ama hala ilişkinin rengi belli değilse, sürekli bir sürüncemede sizi bırakıyorsa oradaki o cümleye nokta koyup yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Sizin bu konuda net olmanız gerekiyor ve bir süre sonra ne yaptığı, ne ettiği belli olmayan, tavrı net olmayan insanların da size karşı net olması gerekiyor. Karşı taraf bunu sağlamıyorsa ola ki yedek kulübesinde sizi bekletiyordur bir başkasıyla görüşürken. Sakın ola ki kendinizi buna layık görmeyin ve başkasının size böyle davranmasına izin vermeyin. İşte bu videoyu dinlemişseniz bütün bunların farkında olmuşsunuz demektir. Umarım kendinize uygun, samimiyetinize, iyi niyetinize layık, iyi insanlarla karşılaşır ve layık olduğunuz gibi güzel günler yaşarsınız. Saygıyla yükselen ve büyüyen ilişkiler yaşarsınız. Hepinize sevgiler, saygılar, esenlikler diliyorum.